Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Aldehitlerin eldesiyle devam ediyoruz ve üçüncü olarak aldehitlerin esterlerden eldesinden bahsedelim. Şimdi bunun hemen mekanizmasını göreceğiz. Fakat öncesinde esterlerden ve nitrillerden aldehitler elde edilebilir. Bunun içinde diizobutil alüminyum hidrit kullanılır. Bu da kısaca D B A L H diye kısaltılır. Şimdi bunu kullanarak esterlerden aldehiti nasıl elde ediyoruz? Mekanizmamızı görelim. Şimdi hemen elimizde bir esterimiz var. R, C, çift bağ O, O, R üssü şeklinde bunu gösterelim. Evet. Buna ne yapacak? Diizobutil alüminyum hidrit gelecek. Onu da şöyle çizelim. Hidrojeni burada. İzobutil, diizobutil dedik. Burada bir Lewis asit baz tepkimesi var. Alüminyum atomu Lewis asidi olarak davranıyor ve karbonildeki oksijenden bir elektron çiftini alıyor. Şimdi bu durumda oluşacak ürüne bakalım. R burada, C çift bağ O. Oksijen artı oldu çünkü alüminyum buraya bağlandı. Alüminyumdaki hidrojen ve izobutil kısmını da çizdik. Şimdi alüminyum burada eksi yüke sahip. Burada hidrür iyonu karbonil karbonuna aktarılır ve karbonil grubunun indirgenmesi sağlanır. Bu bağ da buraya açılır. Şimdi buradan oluşacak ürünümüzü de yazalım. R, C, evet burada ne var? O, R üssü. Şurada da vardı, onu unuttuk. O, R üssü burada durmakta. Burada da aynen duruyor. Sonra buraya hidrojen geldi. Hidrür aktarıldı. Sonra oksijen bu bağ açılmıştı. Tekli bağa dönüştü. Elektron çiftleri ve alüminyum izobutil de burada. Şimdi bu ara üründen bir alkoksit ayrılır. Şu şekilde. Oksijenin elektron çifti de buraya kapanır ve buradan elde edilecek ürüne bakalım. Şimdi de R, C çift bağ O, oksijene alüminyum ve diizobutil bağlı. Evet, oksijen üzerindeki elektron çifti ve oksijenimiz burada yine artı yüke sahip çünkü çift bağ yaptı. Burada da hidrojen var. Alkoksit ayrıldı dedik. Şimdi bu aşamadan sonra burada bir hidroliz meydana gelir. Hidroliz ettiğimizde bunu su ilavesiyle buradan alüminyum kompleksi ayrılacak ve aldehitimizi elde edeceğiz. Alüminyum kompleksinin buradan hidrolizi birkaç tane basamak içermekte. Onlara gerek yok ve sonuç olarak buradan aldehitimizi elde ediyoruz.
Şimdi gelelim nitrillerden aldehitlerin eldesi. Yine diizobutil alüminyum hidriti kullanıyoruz ve bunun da mekanizmasını görelim. Şimdi R, C üçlü bağ N. Bu bizim nitrilimiz. Yine alüminyum hidrojen bağlı izobutilden iki tane. Evet, yine burada Lewis asit baz tepkimesi gerçekleşiyor. Alüminyum Lewis asidi olarak nitrildeki elektron çiftini alıyor. Bu durumda R, C, üçlü bağ N. Buraya ne bağlandı? Alüminyum. Evet, şimdi burada azotun yükü artı oldu. Alüminyum dedik. Buna bağlı hidrojen. Alüminyum da eksi yüke sahip. İzobutili de buraya yazdık. Şimdi arkadaşlar yine buraya bir hidrür aktarması gerçekleşiyor karbona ve indirgenme gerçekleşiyor. Buradaki bağ da azot üzerine açılır. Hemen oluşan ürünü yazalım. R, C çift bağ, azot, elektron çifti azot üzerindeki alüminyum, izobutilden iki tane ve buraya hidrojen gelmişti. Şimdi buradaki ürün suyla hidroliz edildiğinde ne olacak? Buradan kompleks ayrılacak ve aldehiti elde edeceğiz. R, C çift bağ O, H şeklinde aldehitimize ulaşırız. Şimdi örneklerimize bakalım. Evet, burada gördüğümüz gibi bir ester var. Bu esteri diizobutil alüminyum hidritle ne yapıyoruz? İndirgiyoruz. İndirgeme sonucunda da ne elde edeceğiz? O zaman aldehitimizi elde edeceğiz. Önce şu şekilde C H iki on C H. Evet, bu grup buraya bağlanıyordu öncelikle. Oksijen, alüminyum, izobutilden iki tane ve de O et şeklinde. Önce bu hale geliyordu. Sonra suyla hidroliz ettiğimizde alüminyum kompleksi buradan ayrılarak biz aldehitimizi elde ediyorduk. Hemen sonuç aldehitimizi çizecek olursak C çift bağ O şeklinde elde ettik. Zaten demin mekanizmada göstermiştik. Alkoksit ayrılması gerçekleşiyordu. Evet, sonuçta aldehitimiz bu. Şimdi altta da ne var? Bir nitrilden yine diizobutil alüminyum hidritle ne elde edeceğiz? Aldehit elde edeceğiz. Orada da ilk basamakta elde edilen ürünü yazalım. C H üç, C H, çift bağ, C H, C H iki, C H iki, C H iki. Şimdi buna ne oluyordu? Öncelikle çift bağ azot, bu azota alüminyum izobutil bağlanıyordu. Burada ne var bir de? Hidrojen de buraya geliyordu. Ve yine bu aşamada suyla hidroliz ediyorduk buradaki alüminyum kompleksini ve de aldehitimize ulaşıyorduk. Sonuç aldehitimizi çizelim. C H üç, C H, çift bağ, C H, C H iki, C H iki, C H iki, C çift bağ O, H.
Evet, ne olmuş oldu? Burada da nitril gitti. Fakat karbon sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi karbon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yine yedi karbonlu bir aldehit. Buraya da baktığımızda şuradaki esterin alkoksit kısmı gittiğinde yine karbon sayısı şu tarafta aynı. Aynı karbon sayılı aldehitlere bulaşmış olduk. Şimdi hemen şuradaki sorumuza da bakalım. Bir propanol ve propanoik asitten propanal elde ediniz demiş. Propanal neydi? C H üç, C H iki, C O H. Bunu elde etmeye çalışıyorum. Öncelikle bir propanolden hemen bir propanolü çizelim. C H üç, C H iki, C H iki, O H. Bu bir propanol. Şimdi propanolden aldehite geçmek için, yani alkollerden, birincil alkollerden P C C kullanıyorduk. Evet, P C C kullanarak diklorometan varlığında ne yaparız? Hemen aldehitimize ulaşırız. C H üç, C H iki, C çift bağ O, H. Evet, alkolden aldehite geçtik. Peki ikinci olarak da propanoik asitten geçmemiz isteniyor. Hemen propanoik asit çizelim. C H üç, C H iki, C çift bağ O, O H propanoik asidimiz. Önce bunu tiyonil klorürle ne yapacağız? Açil klorüre çevireceğiz. C H üç, C H iki, C çift bağ O, C L. Evet, açil klorürden de aldehite nasıl geçiyorduk? Lityum tritert butoksi alüminyum hidrür kullanarak, yani L, A, L, H, O, C, C H üçten üç tane, bu da üç tane ve de dietil eter varlığında aldehiti elde ediyorduk. C H üç, C H iki, C çift bağ O, H benim elde etmek istediğim propanaldir. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.